Türk milletine bütün ömrünü hizmetine vakfettiği sevgili milletinin ihtiram kolları üstünde Ulu Atatürk'ün fani vücudu istirahat yerine tevdi edilmiştir. Bütün cihanın şuuruna nüfuz etmiştir. En büyük zaferleri kazandıktan sonra da Atatürk ömrünü yalnız Türk milletinin haklarını, insaniyete ezeli hizmetlerini ve tarihe hak ettiği meziyetlerini ispat etmekle geçirmiştir. Atatürk'ün kurtarıcı ve kurucu devri 19 sene sürmüştür. Bu devir yüzyıllara sığdırılamaz. Atatürk'ten 27 yıl sonra her yeni hükümet Atatürk inkılaplarını korumayı başlıca hükümet ödevi saymaktadır. Bugün yüreklerimiz minnetle dolu olarak
Esas meseleleri halleden ve birçok meselelerin zaman içinde hallini ileriye bırakan bir müessesedir, bir vesikadır. Sedildiği için bunların Türk halkı tarafından nasıl telakki olunacağı, zamanın ne göstereceği kendilerince ümitlerle dolu bir devir. Yarın harap bir memleketi imar etmek için önümüzde diz çökeceksiniz. Bizden yardım istediğiniz zaman bugün reddettiklerinizi birer birer çıkarıp önünüze koyacağım. Cevap verdim. Yanında Amerika sefiri de vardı. Para, para bir bende vardır, bir de bunda vardır.
Türk milletine bütün ömrünü hizmetine vakfettiği sevgili milletinin ihtiram kolları üstünde Ulu Atatürk'ün fani vücudu istirahat yerine tevdi edilmiştir. Teşkilat-ı Esasiyemizde ve bugün bütün vatandaşların vicdanlarında yerleşmiş olan laik, milliyetçi, halkçı, inkılapçı, devletçi cumhuriyet Atatürk gibi bir evlat yetiştirebilir bir kaynak olduğunu bütün dünyaya göstermiştir.
Bugün yüreklerimiz minnetle dolu olarak ona sevgilerimizi, ona bağlılığımızı söylemekle iftihar ediyoruz.